WhatsApp güvenli mi yoksa verilerimizi paylaşıyor mu? WhatsApp'ın dünya çapında en çok kullanılan ve en çok güvenilen mesajlaşma uygulamasıdır. Sizce öyle mi? WhatsApp ne kadar güvenli? Yaşanan son güncelleme olaylarının ardından eleştirmenler ve analistler arasında geçen konuşmalar herkesi şüpheye düşürmeye devam etti. Söylenenlere göre tam 200 milyon WhatsApp kullanıcısı güvenli değildi. Ünlü analist ve eleştirmen Vivek konu hakkında şöyle bir yorumda bulundu. Evet, uygulama içerisinde kullanıcıdan kullanıcıya olan iletişim için ciddi bir koruma sağlanıyor. İletişiminiz tamamen güvenli ama aynı şey medya verileriniz, aramalarınız ve diğer her şey bilgi için firma tarafından toplanıyor. Şirket adına konuşan bir konuşmacı ise şöyle diyor. Mesaj attığınız aile bireyleri veya arkadaşlarınızın peşine düşmüyoruz. Üstelik Wadhwa'nın söylediğine göre diğer her şey şirket tarafından toplanıyor. Açıkçası burada önemli bir sorun var gibi görünüyor. Bir taraftan yazışmalarımız güvenli ama diğer taraftan asgari ölçüde toplanan bilgi olayı var. İleride ne olacağını bekleyip beraber göreceğiz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.